Evet, hoş geldiniz. Ben fındık üreticisi Berkay Fındık. Abi ne yaptın ya, yanlış söyledin. Yeniden başla. Selamun aleyküm. Ben Berkay Fındık, fındık üreticisiyim. Bugün fındıkların nasıl toplandığını, nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını anlatalım. Bakalım nasılmış. Gelin bakalım. Fındıklar nasıl yapılıyor? Ben Berkay Fındık. Bakalım nasıl oluyormuş. Abi ne yapıyorsun ya? Hep fındıkları yiyorsun ya. Topla diye veriyoruz. Topluyoruz da. Ecik yiyelim ya, göz hakkı. Ya göz hakkı da böyle göz hakkı olmaz ki abi. Sabahtan beri yiyorsun da yiyorsun. Ya ne olmuş ya? 2-3 fıstık ye. Pardon, fındık yedim ya. Gözüne mi durdu? Ya abi geçen sene de fındık yiyordun. Yok, fıstık yiyordun. Abi sen de her gün her sene lan sen de her sene üretici değiştiriyorsun. Bir fıstık bir ceviz yapıyorsun. Ceviz ne bir şey yok abi ya. Ceviz sert oluyor, yenilmiyor. Sen ne yapıyorsun? Bu ne? Lan şöyle kopartsana. Böyle yapıp ah diye atıyorsun. Bu ne? Ah. Ya şöyle şöyle kopart ya. Sela ne yapıyorsun? Bu ne ya? Ben sana 2-3 kere 2-3 tane topla dedim. Sen gitmişsin. Hiç, hiçbir şey toplamamışsın. Topla. Ece koyayım şurada. Şşş, kalk kalk. Ne? Fındıktan böcek çıktı. Ya kardeşim elin at al at ya, ben niye uykumu bölüyorum? Allah Allah. Ece koyayım ya. Kalk kalk kalk. Ne lan ne? Hırsız gelmiş, hırsız hırsız. Fındıklar çalıyor. Vay sizin ben amına koduklarım. Saklan saklan bacı saklan. Ne oluyor ne oluyor? Şşş, hırsız gelmiş. Gidelim yakalayalım. Dur abi dur. Durun siz. Bekleyin. Bekleyin bekleyin, benim bir planım var. Onlar toplasın toplasın, ben onları suçüstü yapacağım.
Hadi dalalım artık. Kaç gündür elim kaşınıyor. Bunlara dalmak istiyorum. Bekle bekle. Dalacağız, sabret. Oho. Hadi ya hadi. Sabret oğlum, az kaldı ya. Şimdi sizin ben... Bunlar traktörü burada unuttular. Benim planım buydu zaten. Bunlar bizim için. Bunlar fındıkları topladı. Biz de yiyecek. Ha, sen ondan da saldırmadın fındıkları topladı diye. Hadi yemeğe gidelim.